Markajdan herkese merhabalar. Fenerbahçe Manchester United maç sonu analizinde sevgili Orhan Uluca ile birlikteyiz. Orhan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Fenerbahçe kendi evinde Manchester United'la 1-1 berabere kaldı. Yine direkt olarak aslında senin değerlendirmenle başlayalım. Hem Fenerbahçe'yi nasıl buldun hem de biraz bize aslında Fenerbahçe'nin oyununu da anlatmanı rica edeceğim. Biraz farklı bir oyun vardı özellikle Szymanski'nin kullanımında. Bu değerlendirmelerinle başlayalım.
Tabii bir sol bek Oosterwolde gitti. Oraya ne yapacağı bir soru işaretiydi. Öncelikle Fenerbahçe nasıl oynadı kısmı da önemli. Gerçekten de Szymanski takım topa sahip olduğunda farklı, top Fenerbahçe'deyken farklı bir role sahip oldu. Maç içerisinde iki farklı. Aslına bakılırsa Fenerbahçe topa sahip olur olmaz net bir üçlü oynadı. Yerleşimleri biraz göstereyim isterseniz ben size. 18-27'ye bir mesela bakalım hemen. Üst üste birkaç kere göstereceğim. Mesela görüyorsunuz Szymanski burada çizgiye basıyor. Çünkü Mert Müldür, Djiku, Çağlar geride bir üçlü hat oluşturuyor. Hemen bak 18-46'ya bakalım bir. Burada daha iyi anlayacaksınız. Szymanski sol kanat beki, Osayi sağ kanat beki şeklinde oynadı ve Mert Müldür, Djiku, Çağlar topa sahip olur olmaz böyle Amrabat ve Fred orada.
Evet. Fred.
İleride de yani 3-4-3 şeklinde Fenerbahçe hücum etti. Mert Müldür, Djiku, Çağlar. Önlerinde Amrabat'la Fred, sol kanat beki Szymanski, sağ kanat beki Osayi Samuel, Saint-Maximin ve Tadic öndeki ikili, önlerinde En-Nesyri şeklindeydi.
Osayi.
İsterseniz şöyle bir bakalım, 30-13'e bir bakalım bir. Yine burada görüyorsunuz daha iyi 3-4-3 en net gösterimi bu olduğu için.
Yine burada da aynı şekilde.
Tabii bu sadece top Fenerbahçe'de olduğunda böyle oldu.
Fener.
Net bir şekilde üçlü. Buradan anladığım benim şu, ileride de üçlü oynadığında muhtemelen. Burada şöyle mesela bu rol için şu andaki formasyon itibariyle atıyorum çok sorulan sorulardan birisi geleceğe dair. Ligde mesela şu Szymanski rolüne Kostic'i koyabilir. Tam ona uygun bir rol aynı zamanda sol kanat beki ve aynı zamanda daha savunma güvenliği de üst seviyedeydi. Fenerbahçe bir kere iyi hazırlandı. Oosterwolde'nin yokluğu bir yana sol bek problemini hem de Manchester United'a karşı özellikle ilk yarı çok iyi bir futbol ortaya koydu.
Evet.
Bak şöyle 0-1-34 aslında bir rakibi nasıl karşıladığına bakalım. Oldukça iyi bir rakibi karşılama vardı, görüyorsunuz. Burası genelde hep Dalot boş gibi gözükür ama oraya da Mert Müldür ikisini birden almaya çalıştı. Kabaca böyle karşılamada Szymanski klasik yerinde oynadı. Dörtlü savunmayla karşıladı ve iyi bir rakibi karşılaması vardı. Hani Manchester United'a karşı ciddi zorluk çıktı. Topu da kaptı. Özellikle en nihayetinde iş bir noktada Mert Müldür'de bitti. Hani iyi baskı yaptı. Mert Müldür'le kaptı. Tekrardan hücum ettiler. Yediği gol ayrı bir şekilde değerlendirilecektir. Çünkü çok da iyi oynadığı bir dönemde ilk geldikleri pozisyon Düzgün bir vuruşla gol oldu.
Gol oldu, evet.
Hatta oradan başlayalım istersen, devam edelim.
Evet, gollere geçmiş olalım.
Fenerbahçe'nin yediği gole bakalım.
Hı hı.
Çünkü maçın bence bir iyisi bir kötüsü vardı ama başka bir şey daha söyleyeceğim. Hazır Szymanski kullanımını sorduğun için. Bir topla buluşma noktalarını ve ısı haritasını alalım. Aslında kanat bek oynadığının daha güzel göstergesi böyle.
Hı hı.
Szymanski tamamen topa sahip olduğunda bir sol kanat beki şeklinde oynadı ki bence inanılmaz iyi bir performans ortaya koydu bu arada.
Hı hı.
Yani buraya almadım ama anlatırım daha iyi bir şekilde. Çünkü çok uzun fotoğraf kareleri almam gerekiyordu. Bir pozisyonda geriye gelip adam takibi yapıp o atağı kesti. Çok iyi bir şekilde adam takibi yaptı. Döndü. Sol taraf Saint-Maximin'in pasına opsiyon oldu. Atılmadı ona pas. Çok hızlı ama ileri koştu. En uçtaydı.
Hücumda da vardı, evet.
Fenerbahçe'nin en ucundaydı ve o topu kaptırdıktan sonra Fenerbahçe gitti, o topu çalan adam oyuncu oldu. Yani tek bir pozisyon içerisinde bir 2-3 dakikalık süren bir sekans içerisinde Szymanski geriye adam takibi yapıp golü engelledi ya da pozisyonu engelledi. Arkasından döndü. Sol kenardan gelişen opsiyona ceza sahası içi koşusu yaparaktan çok iyi bir şekilde opsiyon oldu ve o pozisyon yanlış yere oynayıp Manchester United topu kaptığında ise topu çalan oyuncu oldu arkasından gelip.
Hı hı. Hı hı. Bütün kanada hakimdi aslında.
Aynen. Ve çok iyi ceza sahası koşuları yaptı. Hatta Fred bir kere çok güzel buluşturdu. O pozisyonu hatırlayacaksınız. İçeriye çevirdi ve Tadic gol sandı. Beklemedi. Hatta Jose Mourinho da çok şaşırdı. Kaleciden dönen topu Tadic tamamladı ama rakip engelledi. Nihayetinde bana göre gol yapmış, asist yapmış. Çok kaliteli bir oyuncu Sebastian Szymanski ve çok iyi performans veriyor.
Hı hı.
Bence gol atıp atmadığının şu andaki kısmı değil yani.
Dan ziyade evet. Evet.
Kaliteli oyuncu kalitelidir. Bu aynı şekilde. Maçın iyisi Szymanski'ydi. Bana göre maçın kötüsü de geçtiğim sezonun bence yıldızı ama bu sezon son maçları değil, Fred'ti.
Fred. Fred.
Yediğimiz golde ona bakalım. Sadece Szymanski üzerinden birazdan gole geçeceğiz. Fred'i de konuşacağız ama bu kadar defansif anlamda iyi işler yapan ve aslına bakılırsa ofansif anlamda da güzel işler yapan, aynı anda her ikisini birden yapan bir oyuncuyu ve aslında bakılırsa 1-2 maçı olabilir ama sezon başından bu yana Jose Mourinho Fenerbahçe'sinde bence en göze batan performansı sergileyen Szymanski'ye bu kadar çok yüklenmesini ben çok doğru da bulmuyorum.
Önceki analizde de sen aslında değindin buna yine.
Evet tamam, bazen şanssızlık da oluyor. Bu En-Nesyri için de geçerli. Biraz zaman vermek, daha nedir ne değildir, yeni bir ülkeye, yeni bir takıma, yeni bir o çok kendisinden önce omurgası oluşmuş bir takıma gelip vesaire gibi sıkıntılar yaşaması normal.
Hı hı.
Bak Szymanski ile ilgili bir şey söyleyeceğim. 28-59 çok kısa. O konuyu da bitireyim. Çok iyi bir maç. Bana göre maçın oyuncusu.
Szymanski. Hı hı.
Kesinlikle. Bak Saint-Maximin mesela sol kenar forvet değil aslında bak. Öyle olsa Rashford onun sorumluluğunda olması gerekir.
Hı hı.
Burada Dalot'un karşılayan atıyorum Mert Müldür'se Saint-Maximin karşılaması gerekir. Bakın Rashford'un başında kim var? Üstelik offside değil kesinlikle. Bak atsın Dalot çok güzel bir şekilde engelliyor.
Kesiyor, evet.
Yoksa içeri çıkaracak, o rakibinden kurtulduğu anda Manchester oyuncu merkezden golü atacak falan gibi. Bu takipler genelde bir kere düştü, yetişemedi, kaydı etti.
Bak gol bile oradan geldi.
Hı hı.
Yeri geliyor. Gole inceleyelim istersen. Hem de Fred'i bir bakalım.
Evet.
İyisi ve kötüsüyle başladık biraz Fenerbahçe maçına. Buradan gol bu şekilde başlıyor. Amrabat aslında çok güzel bir şekilde hatlar arasında girmiş oyuncuyu görüyor. Manchester United tam anlamıyla kendi yarı sahasında bak versin Amrabat Fred'e. Bilerek burada durdurdum. Şu anda topu aldığı noktada Fred nedense bugün bu konuda problemliydi.
Hı hı.
Kaptıracak bir pozisyonda değil. Yani pas yanlış gelmedi.
İyi bir pas aslında, evet.
Evet, gayet iyi bir pas. Zor görüyor zaten seni ve burada devam etsin. Bu değil ama benim sıkıntım. Devam etsin bir. Ve burada topu kaptırıyor Fred. Ya bunu tamam diyorum, tamam mı şimdi? İlerlesin. Şimdi şunu söyleyeceğim. Amrabat topa sahip olan oyuncunun peşinden koşuyor. Şu anda arkaya baksanıza enteresan bir şey söyleyeceğim. Şu anda iki tane Manchester'lı var. Fred ve En-Nesyri de orada. Yani şey olarak.
Evet.
Ve rakip hücuma gidiyor. Şu andan itibaren Fred'in hızlıca geriye gitmesi gerekir.
Hı hı.
Hem o dinamizm var onda, hem o hız var onda, hem fizik var, hem senin görevin, savunma ön oyuncusun. Zaten bak burada Amrabat oyuncunun arkasında kalmış. İlerlesin bak, veriyor sola doğru. Buradan Zirkzee Garnacho'ya veriyor bak. Bir şey şuraya bak. Şu anda Fred ve En-Nesyri. Bir de hakemin arkasındaki Szymanski'ye bak nasıl koşuyor. Bak. İlerlesin. Bak Szymanski'yi gördün mü?
Evet.
Şunu söyleyeceğim. Szymanski koşuyor. Tamam, Amrabat'ın bu konuda zaten bir sıkıntısı var.
Hı hı.
Aslında onu yakalaması gerekir. Daha önceki analizlerde de aynı şeyi üzerine durduk. Samsunspor maçında da. O ayrı ama yine de mücadele ediyor. Yapması gerekeni yapmaya çalışıyor. Veriyor Garnacho boşa çıkmış ve Amrabat'ı yakalayamadığı Zirkzee'ye. Rakibin 10 numarası oluyor aslında. Bu maçta enteresan bir şekilde. Mazraoui'yi 10 numara oynattı.
Hı hı.
Bruno Fernandes'in yokluğunda ve Mazraoui'nin peşinden geldi Szymanski nereden nereye. Şey sanıyorsunuz, bunu her maç yapıyor Szymanski. Kaç kere böyle top kaptı, hücuma çıktın. Kaç kere böyle takip gerçekleştirdi, atağı engelledi. Az önce bak gösterdim nerede? Rashford. Burada da bu şekilde. Bak, devam etsin bir. En-Nesyri geldi ya. Fred kaldı orada. En-Nesyri yetişmeye çalıştı Eriksen'e.
Kadrajda bile yok şu an, evet.
Eriksen En-Nesyri'nin adamı mı? Yani aynı noktadaydın sen şeyle Fred'le. Şimdi En-Nesyri böyle geliyorsa Fred bundan bir tık daha hızlı gelir.
Hı hı.
Böylesine boş vurdurabilir misin ya? Sen Christian Eriksen gibi futbolcu bu. Bak başa dönelim bir. Bir geriye gidelim. Şuraya yani 14.35.
Burada tam. Evet.
E sen şimdi buradan ne kadar fark var şu an Christian Eriksen'in aranda? Neden onu En-Nesyri o koşuyu yapmak durumunda? Alarm çalması gerekir sende şu anda bir geçiş yiyorsun. Geçiş kontra yiyorsun ya da rakip hızlı bir şekilde geriye dönüyor.
Hı hı.
Ne kadar kişi geri dönerse senin Szymanski'den ne farkın var? Topu kaptıran sensin bile, daha fazla sorumluluk alman gerekir.
Evet, pozisyonun başında aslında.
Devam etsin. İşte burada da tabii gelsin vursun bak. Bomboş vurdu bak. En-Nesyri en azından ceza sahası çizgisine kadar geldi. Bomboş vurdu yani. Ya mesela bak bu ilk defa da değil, bir şey vardı Fred'de. Bazen olur bak yani. Çok öyle abartı da eleştirmek istemiyorum ama 20.58'e bakalım. Yine Amrabat ve yine Fred.
Fred'e veriyor, evet.
Ve bu maçta şöyle özel bir durum da var. 3-4-3 oynadı Fenerbahçe. Öndeki üçlü hücumcusu işte Saint-Maximin, En-Nesyri ve Tadic ve burada arkadan gelecek oyunculara ihtiyacı vardı.
Hı hı.
Geride 3 stoper olduğu için, yani 3 savunma oyuncusu olduğu için Mert Müldür, Çağlar, Djiku, Amrabat iki stoperin arasında girmek zorunda çok fazla kalmadı. Öndeydi. Aslında üçlü savunmanın önündeki her oyuncu minimum 8'dir.
Hı hı.
6 olayı kalkmıştır. Çünkü 3 tane stoperi var.
Geride var zaten.
Öyle bir bölge tutuculuğuna ihtiyacın yok.
Hı hı.
Amrabat ve Fred. Amrabat zaten oradadır. Fred burada. Şöyle düşün. Djiku geride bir oyuncu, iki stoperin dışında bir tane oyuncu orada atıyorum fazladan var. Bir tane oyuncu Amrabat var. Bu durumda Fred 10 numaralaşmak ve çok fazla içeriye girmek ve orada dengeleri dağıtmak durumunda.
Hı hı. İçeriye, evet.
Bölge olarak orada gezindi ama bak veriyor Amrabat pası, versin. Fred bir süre sonra bak gitti. Neden? Bir yerde sadece Osayi'nin 25-02'ye bakalım bir. İyi bir giriş yaptı. Buna çok ihtiyacı vardı. Szymanski soldan, Fred sağdan içeriye ekstra koşu olarak yapıldı.
Tam burada, evet.
Bak burada Osayi çok güzel görüyor Fred'i. Görsün bak. Tamam. Burada şimdi yine topu kaybediyor. Kaybetsin. Belki pas bir tık hızlıdır diyebiliriz ama Fred eski Fred olsa çoktan onun tabii ki.
Bunu kontrol edebilir, evet.
Yani gününde değildi.
Hı hı.
Dünkü Fenerbahçe'nin çok oyuncusu iyi olan Fenerbahçe'nin gününde olmayan oyunculardan birisiydi. Ve bu golde de neden o koşuyu yapmadığını, çünkü gol atan oyuncu Eriksen. Seninle beraber aynı noktadan hareketlendi atağa ve sen tabii El Nesri'nin o kadar koşturup gittiği yerde sen durdun.
Peşinden giden En-Nesyri. Hı hı.
Ve sebebi sensin. Kaybediyorsun topu. Ve bunun dışında da hiç iyi şey yapmadı mı? Çok güzel Szymanski'ye bir pas verdi. Tadic'in kaçırdığı pozisyon.
Evet, üst üste. Hı hı.
Mourinho'nun yine inanamadığı.
Şok oldu. <laughs>
Aynen öyle. Ama büyük oranda bugün iyi değildi. Bugün Szymanski iyiydi. Bana göre bu maçta her şeye rağmen ben Djiku'yu da çok beğendim mesela.
Hı hı.
Ki bir noktadan sonra sağ bek oynamak zorunda kaldı. Osayi'nin yokluğunda.
Osayi Samuel'i de sana sormak istiyorum. Dün aslında ilk 11'de yer aldı ve onun maçtan çıktıktan sonra biraz Fenerbahçe kırılma anlarından biri diyebilir miyiz? Sen performansını nasıl buldun?
Orada oyuncular da değişti Manchester United.
Hı hı.
Herkes oraya baktı. Bir de penaltı pozisyonunu ben çok gereksiz uzatıldığını ve nihayetinde Mourinho'nun kırmızı kart görmesi takım etkiliyor. Bence bunlardan maç içerisinde. Demek ki Avrupa maçında. Türkiye'de belki farklı oluyor ama Avrupa maçında vermemiş artık. Uzatmaya gerek yok çok fazla.
O kadar itiraz, evet.
Ama Jose Mourinho bu yani her zaman için farklı karakter, renkli karakter.
Hı hı.
Hakemlerle olan muhabbeti Premier Lig'den, Serie A'dan hepimizin aklında zaten. Ama Osayi ile ilgili bir şey söyleyeyim. Birincisi ben bir kere Mert Müldür yerine her türlü Osayi'nin oynamasını isteyenim. Kesinlikle. Bu kenarda kalsın. Çünkü Fenerbahçe'yi görüyorsunuz. Szymanski'de görüyorsunuz. Fenerbahçe, daha doğrusu Jose Mourinho her türlü üçlü kuruyor topa sahip olduğunda ve üçlü hücum ediyor aslına bakılırsa.
Hı hı.
Ben çok yanlış da görmüyorum bu arada. Savunmada dörtlü beklerim. Topa sahip olduğumda üçlü olurum.
Üçlüye dönüyor, evet.
Fenerbahçe'nin yaptığı gibi çok da mantıklı buluyorum. Ve üçlü oluyorsanız Mert Müldür'le Osayi arasında şöyle bir fark var. Osayi daha hücumcu. Oraya bir hücumcu gelmesi gerekir. Yani kanat bekleri üçlü savunma adına çok daha önemli hale geliyor.
Hı hı.
Kanat beklerinin hücum performansı. Onlara çok daha fazla özgürlük veriliyor. Bir iki yerde bence Osayi gereksiz çalımlarla vesaire iş girdi. Bazen de ona top atılmadı.
Ama bazen de atağı güzel sonuçlandırmadı. Bunun ikisinin olduğu bir pozisyon işleyeceğim şimdi.
Hı hı.
Hem Osayi eleştirisi hem Osayi övgüsü de olabilir. 0-4-46'ya bakalım. En baştan alalım bak pozisyonu. İzlerken ama rahatsız etti beni bu arada Osayi'nin pozisyonu. İki açıdan. Şimdi görüyorsunuz yine tabii ki ve Szymanski solda, Osayi sağda.
Top Djiku'da.
Versin bak Djiku Çağlar'a. Şimdi bak burada üçlü savunma olunca artık Çağlar ve Djiku'nun rolleri biraz daha farklı oluyor.
Hı hı.
Bunları top taşırken çok daha fazla görüyoruz. Çünkü dörtlü savunma arkada beklediği için kendilerinin dışında kalan bir dörtlü savunma daha rahat, özgürce ileri çıkıp top kullanabiliyorlar. Bak burada maç içerisinde çok fazla olduğu için söylüyorum. Osayi güzel kaçmış. Buraya offside yok. Osayi gibi hızlı iş bitiren bir oyuncu verse değil mi?
Hı hı.
Ne kadar güzel olacak.
Direkt net bir pozisyona girecek.
Ama yine de devam edelim. Yine de devam edelim. Bak bir kere daha ilerliyor. Yine bomboş. Yine Çağlar ısrarla veremiyor, vermiyor. Karışımı bir durum. Risk almıyor. Ve devam etsin pozisyon. Osayi de nihayetinde ve Fred doğru koşuyu yapıyor.
Hı hı.
Fred istek olarak iyiydi ama problemliydi. Ama burada bak versin Fred Osayi. Fred'e veriyor. Fred de çok güzel bir şekilde bak verdi.
Hı hı.
İçeriye o koşuyu yaptı Osayi. Yapsın bak. Tamam. Buraya kadar her şey çok iyi. Bu bir Osayi farkındalığı. Yalnız. Çekiyor burada bak. Çeksin 5-0-6. Ya sen burada nasıl vermezsin Tadic'e?
Burada versene, evet.
Allah aşkına burada Tadic'i bırak, arkadaki oyuncuya bak.
İnanamadığımız bir pozisyon, evet.
Szymanski.
Szymanski, Tadic, bomboş.
Bomboş. Bomboş. Ve daha da kötüsü ilerlesin mi? Şimdi vurduğu yere bakıyoruz. Sence buradan bunu atma ihtimalin kaç yani? Osayi Samuel. Ya bu bencillik
Garip bir imkansızı deneme.
ve görmesine yani orada bakacağın yer zaten arkada kendini boşa çıkarmış oyuncu olacak yani. Bunu maç içerisinde hisset. Tamam, bir ispat şeyi var. Bu bazen topu alıp topuk pası bir çalım deneyip kaptırdığı yerler de oldu. Oyuncu kızmış oynatılmadığına.
Ve kendini göstermek istiyor bu maçta.
Haksız da değil bu arada.
Hı hı.
Tabii ki kendini göstermek istiyor. O yüzden bazı hatalar yaptı ama onun dışında bir kere bazı takıma hız gerekiyor, mobilite gerekiyor. Atıyorum geniş alan alacak, top taşıyacak oyuncu gerekiyor ve Fenerbahçe'de bu konuda Saint-Maximin var öbür tarafta. Bu taraf boş hep.
Burada Osayi çok iyi iş yapacaktır.
Tabii ki, tabii ki. Genel plan bu arada çok iyiydi. Fred, Osayi, Szymanski, Saint-Maximin genelde kanat bekleri.
Hı hı.
Osayi ve Szymanski ve aslında Tadic burada daha çok forvetleşti. Çok fazla olmadı ama Fred iyi içeri girdi. İşte az önceki pasta gördük. Fena bir şey değildi. Biraz daha iyi çalışabilir üzerinde durulursa, birkaç maç üst üste oynarlarsa diye düşünüyorum ama Osayi burada bunu verecekti.
Evet. Biraz tabii ki hem En-Nesyri'nin kaçırdığı hem de Onana'nın şov yaptığı o pozisyona da değinelim istiyorum.
Mourinho'nun tepkisi de güzeldi değil mi?
Mourinho'nun evet o şok olduğu tepki de çok güzeldi.
Arkasından da aslında En-Nesyri'nin attığı gole de bakalım.
Evet.
Çünkü En-Nesyri'yi geçen hafta burada gördük. Eğer o gol olmuş olsa bak çok zor bir... Hala o pozisyon bence Fenerbahçelerin aklındadır.
Samsunspor'a karşı 3-1 olacaktı. Aslında işler çok iyi gidecekti belki de. Şeytanın bacağını kır derler ya. O Samsun'da atamadığı gol gerçekten çok üst düzey bir şeydi. Bak o topu öyle kontrol etmek ayrı bir olay.
Hı hı.
Kontrol ettiğin top yere değmeden o vuruşu yapmak çok az santraforun başarabileceği bir durum. Ama o pozisyona gelelim. 36-22 ile başladı galiba. Bir Szymanski ortasında yine.
Evet.
Dediğim gibi Szymanski sahanın her yerinde vardı ve güzel bir orta atsın bak. Ve burada En-Nesyri çok iyi bir şekilde vuruyor. Kafa zaten kafa konusunda çok iyi olduğunu biliyoruz ve ona iyi kurtarış. Kurtarsın bak tamam ama bence devamında Tadic şöyle içeri çeviriyor, çevirsin ve bir daha vuruyor ve bunu kurtar.
Çok iyi bir kurtarış. Devamındaki evet.
Bu bak şu 36-26 yani
Bu sözün bittiği yer, evet. <chuckles> Kelimeler kifayetsiz kaldı bu kurtarıştan sonra.
gerçekten ve devam etsin mi? Jose Mourinho'ya baksana.
Evet. <chuckles> Devamı da var galiba.
<laughs> Hepimiz bu Jose Mourinho'nun verdiği tepkiyi verdik.
Evet.
Şu çok iyi bir tepkiydi bence.
Evet, bu çok iyi.
Her zaman biraz neşe katmak iyidir.
Hı hı.
Bu iyi bir tepkiydi. Hepimiz bu tepkiyi verdik izlerken inanılmaz bir şeydi yani.
Hı hı.
Ve aslına bakılırsa buradan attığı gole de geçelim.
Evet.
Yalnız attığı golde şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu golde aslan payını Saint-Maximin'e veriyorum.
Hı.
Çok iyi bir orta yaptı. Bak 3 kişi Fenerbahçe, 4 kişi yani ama rakip 3, 6, 7 kişi. En-Nesyri de 3'e 1 gibi bir şeyde kaldı.
Evet.
Bak yapsın ortayı. Bak tam bu noktada orta yapıyor. Aslında En-Nesyri tek iki tane savunmacı onu tutuyor. Birisi Lindelof'la Lisandro Lopez galiba. İyi savunmacıları yakalamış.
Hı hı.
İkisi de problemli. Biri boydan problemli, diğeri savunmada problemli. Delik yok piyasada. Çok güzel bir orta. Bakar mısın? Öyle bir orta yapıyor ki bak bir geriye gel bir.
İnanılmaz bir orta.
Ben burada Saint-Maximin'e veririm aslan payını. Çünkü buradan iki stoperi de aşıp En-Nesyri'ye önüne top düşürmek bir beceridir. Ve Saint-Maximin'in şu anda kesilmemesi gerekir bu arada.
Çok iyi.
Yani bak Tadic sahada çok az vardı.
Performansı.
Tadic'i kesip İrfan Can'ı koymak çok zor şu anda değil zaman zaman.
Hı hı.
Tabii ki Tadic'in kritik noktalarda attığı goller önemli ama Saint-Maximin ve kesilemez yani.
Değil mi? Hı hı.
Her maç skora bir şekilde katkı yapıyor. Kasımpaşa'ya bak onunla aldın çok kötü oynuyordun. Geçen maçta girdin attı. Aslında sen 3-1'e yakalasan yine kurtarıcı Saint-Maximin olacaktı.
Hı hı.
Gayet iyi işler yapıyor.
Durdurulamaz da bir oyuncu.
Ama yine de şunu da söyleyeyim. Çok fazla burada alamadım. Bazı noktalarda tabii yani daldığı noktalar var, çıkışı yok.
Hı hı.
O sokağın çıkışı yok yani.
Evet.
Onu biraz daha azaltırsa Saint-Maximin başarılı bir performans gösteriyor aslında. Bak yapsın bir daha ortasını. Ve En-Nesyri kafayı vuruyor.
Harika bir orta.
Onana'yı avlıyor bak. Yani şunu da söyleyeyim. Twente maçında iki tane kaleci inanılmaz kurtarış yaptı.
Hı hı.
Ya inanılmazdı ya gerçekten. O hatırlayın Tadic'in hazırladığı iki pozisyon diye burada göstermiştim. Ya burada Onana üst üste iki tane inanılmaz kurtarış. Samsun'da inanılmazı başarıp voleyi vuruyor.
Hı hı.
Ya En-Nesyri ya biraz böyle okusanız aslında. Yani
Dediğin gibi bazen de işte şans var.
Fenerbahçeliler şunu biliyor yani. Oh yani bu maçın 3 puanına bakmıyorlar da En-Nesyri kırdı şeytanın bacağını diyor.
Hı hı.
Böyle bakmak gerekir. Golcü için gol atmak çok kritik ama bu hafta Bodrum maçında alınacak 3 puan değil.
Evet.
Zaten büyük oranda kazanmaya yakın Fenerbahçe.
Favori şu an tabii.
En-Nesyri şu anda. Orada gol attı ya burada. Bodrum'da en az bir iki golü var. Devam etmesi gerekirken ilk yarıda, yani ilk yarıdaki gol diyorum bak. <laughs> Bilmiyorum artık.
Evet, bir anda. <laughs>
Ama Bodrum'u muhtemelen geçerken Fenerbahçe En-Nesyri'nin ilk 11 çıkması kesin olması gerekir.
Kesilmemeli değil mi?
Bence Jose Mourinho bunu böyle bir hata yapmayacaktır. Bir öyle bir böyle. Problem bitecektir diye düşünüyorum ben Bodrum maçıyla beraber.
Fenerbahçe sence Oosterwolde'nin yokluğunda bu şekilde mi devam eder?
Bence Mert Müldür her türlü problemli. Ya ben bir yandan çok beğeniyorum, bir yandan problemli görüyorum. Bak bu maçta Fenerbahçe 2 tane gol yiyebilirdi. 2 tane. Bak 2 tane pozisyon göstereceğim. Onunla kapatalım. Bence başka türlü olacak. 21-23 açar mıyız be? Ya burada Rashford bak 1-0 ve maçı bitirir de burada bak bu şey. Rashford karşısında Mert Müldür var.
Evet.
Bu kadar kolay çalım yer misin ya? Bak atsana bir çalım. Hop bay bay. Ya sadece soluna çekti ya. Rashford hiçbir şey yapmadı ve devamında bak biraz daha ilerlesin. Direği yalayıp gitti. Çok net pozisyondu bu arada.
Evet.
2-0 oldu, işten bile değil.
Hı hı.
Keza yine Rashford'un kaçırdığı pozisyonda çok güzel bir pas attı. Oyuna sonradan gelen Casemiro 58-59'da. Ona bir bakalım. Casemiro'ya top geliyor. Bak burada soldasın sen. Mert Müldür bak Dalot ya sağ bekleri kaçıyor yani.
Hı hı.
Atsın pası bak bir. Geçmiş olsun. 5 metre fark attı sana.
Rahatlıkla geçiyor. Evet.
Ve ilerlesin. Ya burada normalde biliyorsun eğer burada Rashford yani birazcık top bu arada Dalot iyi atamıyor.
Hı hı.
Rashford yetişmeye çalışıyor. Bak atsın. İnan bana bu son hali yetişemediği hali aslında bak. Yine de net atabilirdi ama kaçırdığın adama bak yani.
Çok net bir pozisyon, evet.
Ben Mert Müldür'ün bir kere Osayi kesinlikle sağ bek artık.
Hı hı.
Neden oynatmadığıyla ilgili bir sıkıntı var. Ve solda da Kostić oynayacaktır diye düşünüyorum. Tabii o da sol bek ne kadar ayrı bir konu. Ama
Mert Müldür'deki sıkıntı çok bariz bir şekilde bu maçta da belli diyorsun.
tabii. Yani şöyle bir şey var. Kostić ve Osayi oynarsa Amrabat merkeze gelerekten bir üçlü oluşturup ona göre bir sistem olacaktır.
Hı hı.
Yani Kostić sol kanat beki, Osayi sağ kanat beki, Amrabat, Djiku ve Çağlar'ın ortasındaki üçüncü yani sahte stoper değil, bildiğin gerçek stoper gibi oynayacak. O zaman ancak belki o zaman işte Fred, bence Szymanski orada 3-4-3'ü bu şekilde kuracaktır.
Hı hı.
Yine Saint-Maximin, belki İrfan Can, En-Nesyri böyle gidecektir diye düşünüyorum ben.
İrfan olabilir Tadic yerine, evet. Hı hı.
Yani o üçlüyü hep kuruyor Jose Mourinho, bazen Amrabat'ı çekerekten ama Kostić Osayi olduğunda işler biraz daha farklı yürüyecek. Yani Amrabat'ı çekecek, Kostic'i öne atacak kanat beki olarak.
Hı hı. Eklemek istediğin, toparlamak istediğin.
Ya iyi bir performans, özellikle ilk 60 dakika ve özellikle ilk 45 dakika iyi bir performans ama unutulmasın ki bence pozisyon üretim konusunda çok büyük farklar yoktu iki takım arasında.
Hı hı.
Gördüğün gibi tabii ya tabii 1.30 1.30 gol beklentisi ama ilk yarı Fenerbahçe iyi oynarken golü yemesi talihsizlik.
Kafa kafayaydı, evet. Evet, istatistiklerde.
İyi bir performans. Samsunspor maçı sonrası iyi bir reaksiyon. Önemli olan bunun lige yansıtıp önemli olan bir sistemin devamını sağlaması. Artık bir tabii ki.
Sistem devamlılığı çok kritik diyorsun hep.
Oyuncu ve oyun ve oyun felsefesi istikrarı çok kritik. Hem oyuncu hem oyun istikrarı gerekiyor. Bunu yakalarsa seri galibiyetlerin başlayacağını inanıyorum ben. Hep bir oluyor ama tabii talihsizlikler de var. Sakatlıklar, değişmesi gereken şeyler, yeni transferlerin oturması.
Tabii ki.
Ama ben Bugünkü Manchester United karşısındaki Fenerbahçe'yi, Szymanski'nin rolünü çok beğendim. Devam ederse bir seri galibiyetlere ihtiyacı var.
Hı hı.
Yakalayabilir de.
İyi bir futbol izlettirdi Fenerbahçe dediğin gibi. Ağzına sağlık o halde. Teşekkür ederiz. Güzel analizlerin için programı noktalıyorum o zaman. Bizi izlediğiniz, yorum yaptığınız ve programı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.